Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Yeteneksizsiniz Discord'u izleyeceğiz. Ona tepki yani. Eğer arkadaşlar daha fazla tepki videosunun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. O zaman başlıyoruz.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Dararan. Bum bum.
O neydi ya?
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Güzel.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ya da taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Aca.
Oha,
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Ya nasıl yapıyorlar onu ya?
Dirseğimi alacağım.
Oğlum,
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Bu da güzel.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır, hayır sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Oha, çok iyi.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Ya.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Atamayacak değil mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Bak oradan bilgisayardan bakıyor. Gözüne bilgisayardan
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya ne, ne, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
Oha.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Ya yok artık ama.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun?
Ha, ölecek.
Oğlum ne yapıyorsun?
Benim yeteneğim dört.
Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun?
Gördük bunu ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Oo, koçuma benim. Oo.
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında. Aha, zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Gülmedim.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Ne yaptı? Ne yaptı orada?
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Oha.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Bakalım çevir bakalım. Oo, oha bayağı hızlı yapıyorlar.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum, pantolonu.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz.
Ya ya.
Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu, şu dengemi bak. Eynime yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Hani böyle şey yaparlar ya, böyle sesi gider ama duymazlar ama hala şey yapmaya devam ederler ya. Ben orada çok gıcık oluyorum. Mesela bu yani.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ya. Ha, reklam ya. Bu da mı reklam?
Nestle olarak iyilik peşindeyiz.
Ya,
İyi de neden? Bu yüzden. Sen de keşfet.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu?
Çocuk her saniyede bir şey yaşıyor ya.
Hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Ee, kırdım bilgisayarı.
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Oo bir dakika. Dur. Bir dakika. O neydi?
E, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Bir dakika. Arkada, arkadaki ses e, Aşk-ı Memnun'un şey değil mi? Ben bunu artık saniye ben var ya ekstra severim. İzlerim yani. Çok severim.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Nasıl bir yetenek?
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Güzel çalıyor.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
At bakayım. Oo.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Sakın bacağın kırılacak.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Ya nasıl bir şey? İki...
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Bakın. Olmadı, bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Oo.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya ben onu...
Hayır hayır hayır.
Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
Oh. Oh. Oh, oh, oh. Tamam tamam tamam.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Oğlum elime, elime okla alırım. Yaparım
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam, bekliyorum.
Bu tip ne lan? Bu tip ne abi ya?
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım, yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İndari hum, indari hum. Yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne. Yaralıyam, yaralıyam.
Oğlum çok iyi söylüyor lan. Bak kazanan kim?
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Ha, bu espri yapan... Ya.
Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla tepki videolarını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. O zaman.